Karşılıklılık ilkesi dikkate alınarak ve milli güvenliği tehdit etmeyecek şekilde yerleşim birimleri bazında sınırları ayrı ayrı tespit edilerek belirlenecektir. Yüksek ölçüde katma değer ve istihdam sağlayan yatırım projelerine yüksek oranlı yatırım indirimi verilecek, sigorta primi, işveren payı belirli oran ve süreyle devlet tarafından karşılanacaktır. Sanayinin kullanıl-, kullandığı girdilerin fiyatlarını yükselten fon ve benzeri kesintiler gibi maliyet dışı unsurlar kaldırılacaktır. Altın, bor, toryum ve benzeri kıymetli madenlerin yüksek katma değerli yeni ürünlere dönüştürülerek satılması sağlanacaktır. Nükleer enerji üretim teknolojisine sahip olmak öncelikli hedeflerimiz içinde olacak. Enerji arz güvenliğinin sağlanması için nükleer santraller kurulacaktır. Su potansiyeli en üst düzeyde kullanılarak hidroelektrik enerji üretimi artırılacaktır. Petrol, doğal gaz, kıymetli madenler gibi doğal kaynaklarımızın ekonomik değere dönüştürülmesi için kamu özel sektör işbirliğiyle tüm imkanlar harekete geçirilecektir. Enerjinin transit geçişine imkan sağlayan bir ülke olmanın ötesinde Türkiye'nin katma değerli enerji ürünleri üretim altyapısına sahip olarak piyasanın önemli aktörlerinden biri olması sağlanacaktır. Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlarım, Üreten ekonomi programımızın çerçevesinde uygulanmaya konulacak politikalar ve projelerin mali kaynakları bütün yönleriyle hesaplanmış ve karşılığı belirlenmiştir. Program kapsamında yapılacak vergi düzenlemeleri sonucunda ekonomide üretim, yatırım ve ticari faaliyetler teşvik edilecek, vergi politikaları sosyal adaleti ve vergi adaletini sağlama yönünde kullanılacaktır. Bu çerçevede on iki nokta beş milyar yeni Türk liralık vergiden vazgeçilecek, ancak kayıt dışı ekonominin azaltılması ve vergilerde tahsilatın arttırılması suretiyle vergi gelirlerinde artış sağlanacaktır. Vergi düzenlemelerinin ve kayıt dışı ekonomiyle etkin mücadelenin olumlu etkisinin iki bin sekiz yılı için altı nokta sekiz milyar yeni Türk lirası vergi artışı sağlayacağı tahmin edilmektedir.
Toplumun yoksulluk sınırı altında yaşayan kesimi başta eğitim, sağlık ve temel gıda olmak üzere zaruri ihtiyaçlarını yeterli nitelik ve nicelikte karşılayamamaktadır. Sosyal devlet olmanın bir gereği olarak toplumun yoksul kesimlerinin devlet tarafından desteklenmesi milliyetçi hareketin önceliğidir. Bu kapsamda programda yer alan sosyal destek projeleri için yapılacak harcamaların mali boyutu iki bin sekiz yılı fiyatlarıyla on iki nokta beş milyar yeni Türk lirası olarak hesap edilmektedir. Programın diğer önemli bir unsuru reel faiz oranlarının makul düzeylere indirilmesidir. Bu kapsamda faiz dışı fazla gayri safi milli hasıla oranında iki nokta üç puanlık bir düşüş sağlanacak ve bu suretle sosyal destek projelerinde kullanılmak üzere yaklaşık on altı nokta sekiz milyar yeni Türk lirası tutarında bir kaynak oluşacaktır. Bu tasarruf kalemine bir defaya mahsus olarak iki bin sekiz yılı içinde yer verilmiştir. Buna göre vergi ve prim indirimi ile sosyal destek projeleri için gereken ilave kaynak yirmi beş nokta bir milyar yeni Türk lirasıdır. Vergi düzenlemeleri ve faiz dışı fazlanın azalmasının kaynak sağlayıcı etkisi de yirmi beş nokta bir milyar yeni Türk lirasıdır. Sayın basın mensupları, eğitim politikamız şu hedeflere yönelik olarak belirlenecektir. İlk etapta orta öğretim kademesinin dahil edilmesiyle zorunlu temel eğitim süresi on iki yıla çıkarılacaktır. Daha sonra tedrici olarak okul öncesi eğitimde zorunlu eğitim kapsamına alınacaktır. Türklüğün ve İslam'ın milli ve manevi değerlerini yaşayan ve yaşatan Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaşi Veli, Mevlana, Hacı Bayram Veli ve Yunus Emre gibi önder şahsiyetlerin hayatı ve felsefesi ilköğretim okullarında seçmeli ders olarak okutulacaktır. Eğitimin hiçbir kademesinde yabancı dille eğitime imkan verilmeyecek, öğrencilere en az bir yabancı dilin iyi bir şekilde öğretilmesinin altyapısı oluşturulacaktır. Üniversite giriş sınavı kaldırılacak, bunun yerine orta öğretim başarısını ve orta öğretim sonunda yapılacak olgunlaşma sınavını esas alan ve fırsat eşitliğini gözeten üniversiteye geçiş sistemi uygulamaya konulacaktır. Öğretmenlere araştırma ve kendini geliştirme faaliyetlerine katkı olmak üzere beş bin göstergenin memur kat, maaş katsayısı ile çarpımı tutarında her ay yaklaşık iki yüz otuz Y T L geliştirme tazminatı verilecektir. Gençlerin boş zamanlarını değerlendirebilecekleri ve kişisel yeteneklerini keşfedebilecekleri gençlik merkezleri kurulacaktır. Sporda başarı kadar sevgi, ahlak, disiplin, azim ve gayret gibi erdemler ile toplumsal kaynaşmaya katkı ön plana çıkarılacaktır.
Aile kurumu güçlendirilecek, aile bireyleri arasındaki bağlılığı ve aile bütünlüğünü koruyucu politikalar geliştirilecektir. İstihdam imkanı geliştirilerek her ailenin yeterli ve sürekli bir gelire sahip olması sağlanacaktır. Özürlü çocuklar ve korunmaya muhtaç çocukların öncelikle aile yanında korunup yetişmesi sağlanacak ve muhtaç durumdaki ailelere sosyal destek verilecektir. Türkçenin eğitim, öğretim, sanat, kültür, bilim kuruluşları ve medyada doğru kullanılmasına önem verilecektir. Geleneksel el sanatları ve milli kültür ürünlerinin dış satımını geliştirecek bir projeyle önemli bir ekonomik değer oluşturulacaktır. Kitle iletişim araçlarının kültürel değerlerimizin yaşanmasında ve yaşatılmasında toplumsal sorumluluk içinde yayın yapmaları sağlanacaktır. Sağlık politikamızın esasları şu şekilde belirlenmiştir. Koruyucu, koruyucu sağlık hizmetleri ve temel sağlık hizmetleri eşitlik ve hakkaniyet prensiplerine uygun olarak kolay ulaşılabilir ve kullanılabilir bir şekilde devlet tarafından ücretsiz olarak sunulacaktır. Herkes sağlık sigortası kapsamına alınacaktır. Prim esasına dayanan sağlık sigortası yoksul vatandaşlarımızı da kapsayacaktır. Bu kesimin sigorta primi devlet tarafından karşılanacaktır. Vatandaşlarımız hastane ve hekim seçme hakkına sahip olacaktır. Dış politikamızın esasları şunlar olacaktır. Ülkemizin yirmi birinci yüzyılda bölgesinde barış ve istikrarın teminatı olan uluslararası ilişkilerde söz ve itibar sahibi güçlü konuma gelmesi için gerekli bütün şartların hazırlanması Milliyetçi Hareket Partisi'nin stratejik hedefidir. Türkiye'nin milli çıkarlarının korunarak her alanda geliştirilmesi, barış, dostluk ve işbirliğini hedef alan etkili bir dış politika anlayışının hakim kılınması, Milliyetçi Hareket'in lider ülke Türkiye vizyonunun önemli bir boyutunu oluşturmaktadır. Türkiye, tarihi mirasıyla, engin devlet tecrübesiyle, milli ve manevi değerleriyle, yüksek milli kültür ve ahlak şuuruyla ve insan kaynaklarıyla büyük ve güçlü bir ülkedir. Çok değerli bir tarih ve kültür mirasına, köklü bir devlet geleneğine ve tecrübesine sahiptir. yirmi birinci yüzyılın stratejik odağı olan Avrasya jeopolitiğinin merkezinde yer alan Türkiye'nin çok hassas bir jeostratejik konumu bulunmaktadır. Petrol ve doğal gaz gibi stratejik ham madde koridorlarının kesiştiği ulaşım ve enerji köprüsü ve kapısı olan Türkiye, ekonomik açıdan da stratejik bir konumdadır.
Türkiye'nin manevi değerleriyle laik ve demokratik devlet tecrübesi de önemli bir güç kaynağıdır. Tarih süreci içinde Balkanlardan Kafkasya'ya, Orta Doğu'dan Orta Asya'ya uzanan çok geniş coğrafyadaki ülkelerle paylaştığı ortak tarihi ve kültürel değerler ile uzun geçmişi olan Batı dünyası ile ilişkilerinin temelini oluşturan demokratik değerler Türkiye'nin önemli bir stratejik birikimidir. Bu özellikleri, değerleri ve ayrıcalıklı konumuyla Türkiye çok önemli bir bölgesel